Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte yine kanalımda hemen şöyle bir şekilde oyunumuza başlıyorum. İlk önce araba oyunundan başlayacağım. Şöyle bir şekilde. Bu arada benim kanalıma abone değilseniz abone olun ya. Yani abone olmayanlar çok ayıp yapıyor yani. Yani ben de aynı YouTube'a başladım. Şimdi ben YouTube'a da yeni başladığım için lütfen abone olun. Abone olmayanlar lütfen abone olun işte. <laughs> Konuşamadım mı? Evet arkadaşlar, bak lütfen abone olun. Sen şimdi niye videonun da reklam giriyorum? Bir çık şuradan hadi ya. Ama yok kardeşim. Şimdi satın al. 140 TL yok kardeşim. Ben onu şimdi alacağım. Benim param yetmiyor çünkü. Allah geçtim. Hemen böyle kısacası hemen oyuna geçiyorum arkadaşlar. Hemen böyle bir şekilde. 2 1 başlasın arkadaşlar. Hemen arabamızı bir kaydırma alalım. Oğlum beni geçemezsin sen. Beni niye geçiyorsun? Şunu şöyle bir tane drift yapalım. Drift hak ettim Allah. Drift hak ettim. Benim çarptığım biraz. Ve bir hızlı gidelim. Kardeşim. Beni geçemezsin sen. Beni geçme hakkın yok. Allah. Düştüm. Şöyle geçsem harika olur. Şuradan bir güzel bir zıplayış. Uhu, çok iyi. Allah be. Allah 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 Allah. Allah bismillah. Şöyle gidiyorum abi. Ya what the fuck, ay ay. Abi çok kötü gidiyor arabam. Bunu geçirmem lazım benim. Hemen. Allah be. Olmadı ki böyle işte. Açık değil. Ay ay ay. Çarptım araba. Kardeşim bak beni de etme. Şimdi senin yanına geliyorum. Oha bayağı bir yaptık. Bayağı bir zıplayış yaptık. Bize puan verdi. Güzel güzel. Kardeşim yapma be, yapma yapma. Geldim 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 geldim. Tabii çarpmasam geldim. Şöyle. Şöyle geldim senin yanına. Kardeşim bana hava atma. Bana hava atma. Bana hava atma. Seni geçerim böyle. O senin ciğerin, o senin o ciğerini var ya, sökerim yemin ederim. Bana hava atma. Sen de geçelim bakalım. Sen de bir geçelim. Geçsek de harika olur. Ya Allah. Bismillah. Allah'ıma dua ettim. Allah'ım şükür olsun. Hadi hadi.
Hadi hadi canım için hadi geçsene. Güzel. Tamam, kaç puan almışız? Bakalım. Bayağı bir almışız. Tamam. Yeniden başlayalım. Sonra iki el oradan oynayalım. Sonra şey kapatalım. Videoyu kapatalım. Çünkü benim acelem var. Bir yere gideceğim arkadaşlar. Bu arada böyle daha çok videolar gelecek. İçine şey yapmasın. Bu arada arkadaşlar benim o kardeşimi gördünüz mü? Kuşu az kalsın öldürüyordu. Vallahi çok kötüydü ya. Çok komikti arkadaşlar. Benim o arada kardeşimdi. Oraya eski yazı yazmışım. Görmedim. Ama arkadaşlar çok tatlıydı. Benim kardeşim. Az kalsın kuşu öldürüyordu yemin ederim ya. Hemen şöyle atlayalım. Allah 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 Allah. Allah o şey alsam çarpı alsaydım yemin ederim. Birinci geçtik, dördüncü olduk bakalım. Üçüncü de olsak harika olur. Bir dakika. Oğlum sen yine beni şey yapıyorsun, hava atıyorsun. Öyle yavaşlama işte bak, yavaşlarsan kötü olur. Ay mesaj geldi bana. Bir şey değil arkadaşlar ya. Vefat sayısı. Arkadaşlar lütfen tedbirlerinizi alın. Mesafenizi koruyun. Bak ikinci dalga da geliyor. Çok dikkatli olun. Yani tedbirinizi falan alın. Maskenizi güzel takın. Kolonya falan yapın. Mesafenizi 1 metre lütfen yapın. Çünkü arkadaşlar ikinci dalga da geliyor. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Hemen şöyle gidelim. Okey. Allah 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 Allah. Nasıl çarpıştın? Aa, üçüncü mü olmuşum? Oha. Hiç farkında değilim o. Oo. Gel babacığım, gel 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 gel. Bunu burada kullansak what the fuck ya. Güzel. Güzel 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 yaptım, güzel yaptım, güzel güzel güzel. Şu arabayı da bir geç. Hadi şu arabayı da bir geç. Hadi geçsen harika olur. Bu olmadı. Bakalım kaç para almışız. Bu oyun sonunda arkadaşlar zaten. Kaç para almışız? 39 TL almışız. Ana ben ne diyorum? Hemen şöyle bir şekil. İkinci oyunuma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şekil. Bunu da bununla iki kez oynarsam videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Oyunumuz açılsın. Lütfen kanalıma abone olun. Kardeşim hadi.
Hadi kardeşim. Bunun biraz açılması uzun süre arkadaşlar. Ay başım da çok ağrıyor ya. Açıldı. Okey babacım. Hemen oyuna da şimdiden başladım. Çünkü hiç uğraşmayalım. Evet şöyle gidelim. Ay ay pardon pardon, bu sayılmasın. Arkadaşlar da bu sayılmasın. Elim bak şey olmadı ya. Bu sayılmasın. Bu tam oyunu da yükleyeceğim arkadaşlar sizin için oynayacağım. Hepsini tek tek. Ya bir saat tamam mı izleyeceğiz burada ya? 15 dakikam var. <laughs> Komik ya. Burada bunu sizin için yükleyeceğim. Evet. Hemen tüm ailesini yükleyeceğim sizin için. Ama ben nereye geldim böyle? Açılmıyor anasını satayım. Dursan oyun kaldı dur. Bir dakika durun arkadaşlar. Ben bunu bir halledeyim. Ben kafayı yedim anasını satayım. Tamam. Kardeşim. Bak delirtiyor ve niye çıkmıyor bir dakika arkadaşlar. Ben bu oyunu silip bir daha girsem çok iyi olur arkadaşlar hemen. Çünkü olmuyor öyle. Olmuyor çünkü öyle. Burada beklettiğim için size çok özür dilerim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kanalıma abone olun. Bayağı daha çok videolarım gelmesin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. O işte arkadaşlar. Bu son hakkım sayılmıyordu gibi. Aynen bu sefer yaptım. Evet arkadaşlar bu hakkım sayılmıyordu. Sanırım. Ya başımıza sen mi geldin direkt lan? Ana. Kardeşim. Bak bir çık şuradan. Gitmiyor abi. Olmuyor işte ya. Çıksana kardeşim, sen benim başımın belası.
Arkadaşlar bu olmuyor. Ben bunun ağzını açacağım şimdi. Şimdi kapat. Arkadaşlar bakalım. Şimdi bak ben de kardeşim. Ayıp mı? Ya sıçarım böyle. Ay ben şöyle gidiyorum. Şöyle bir şekil zıpla. Şöyle şekil gidiyorum. İyi gidiyorum.
Al işte abi. Öyle olmayacaktı işte. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın. Lütfen kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Şunu çekin de. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Lütfen bak. Lütfen. Reklamların yüzünden oyunu çekemedim ama yine de inşallah siz beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abi niye kapanmıyor kamera? Abi şu kamera kapanmıyor ya.